Doğruluk Mesajı ekibi olarak Türkiye Kilisesi için tamamen Türkçe olarak hazırlanmış Kutsal Kitap çalışma videoları düzenliyoruz. Videolarımızın içeriği Pavlus'un hayatının kronolojik bir çalışmasıdır. sekiz farklı kaynaktan derlenerek hazırlanmış bu çalışmalarımızla İncil'deki ayetleri sizlere dönemsel notlar ve açıklamalarla sunuyoruz. Vurgular için kullanılan her rengin farklı bir anlamı vardır. Çalışmalarımızda özel isimleri, Tanrı'nın sözlerini, Tanrı'nın isimlerini, alıntıları, bazı önemli terimleri ve metinde açıklayacağımız kelimeleri vurguluyoruz. Ayrıca videolarımızda bazı önemli bilgiler için yapışkanlı not kağıtları kullanıyoruz. Çizimlerle desteklediğimiz bu çalışmaların sizler için faydalı olacağına inanıyoruz. Her çalışmanın sonunda söz odaklı dua olarak isimlendirdiğimiz bir kısım bulunuyor. Bu kısım çalıştığımız ayetlere bakarak nasıl dua edebileceğimiz konusunda bizi yönlendiriyor. Videolarımızda çalışılan her bir kutsal kitap metni bir veya iki videodan oluşmaktadır. Her hafta yeni çalışılan metnin videolarına kanalımızdan ulaşabilirsiniz.